What the
Dersim İsyanı mı, Tunceli İsyanı mı? Dersim adıyla belirtilen yer Tunceli'nin değil bir bölgenin adıdır. Ve Dersim bölgesinde Tunceli haricinde Erzincan, Erzurum, Elazığ ve Bingöl toprakları da yer alır. Hatta bir iddiaya göre de kuzeyden Sivas'a, doğudan Muş'a, batıdan da Malatya'ya kadar uzandığı söylenmektedir. Dersim bölgesini tarihçiler Batı Dersim, Doğu Dersim olarak ayıracak kadar ileri gitmişlerdir. Peki Tunceli ismi nereden gelmiştir? Şu anki Tunceli ilinin merkezinin eski ismi ise Mamiki'dir. Mamiki, Dersim bölgesinde bir yerleşim birimiydi. Daha sonra bin dokuz yüz otuz beşte çıkarılan kanunla Mamiki Tunceli'nin il merkezi olarak kıstas alındı ve yeni kurulan bu şehre de Tunceli ismi verildi. Dersim isyanı da işte bu Tunceli topraklarında değil, Dersim bölgesinde yaşayan aşiretler tarafından çıkarıldığı için bu adı almıştır. Bu yüzden isyana Tunceli isyanı demek doğru değildir. Bu bilgilerin ışığında Tunceli doğumlu olan bir kişinin kendisine Dersimliyim demesi ne kadar yanlışsa, Dersim isyanına Tunceli isyanı demek de bir o kadar saçmadır.